Peki paralar nerede? Bütçeden emekliye, dula yetime kaydırılmıyorsa benim vergilerim. Bu para nereye gidiyor? Adres mi istiyorsunuz? Amerika'ya. Diyanet'in özel külliyesine.
Tam yüz milyon dolarlık yatırım yapmışlar. Nereye yapmışlar? O çok sevdikleri Amerika'ya. Yatırımı yapan kim? Türkiye Diyanet Vakfı. Peki para nereden gelmiş? Diyanet Vakfı'nın topladığı paralardan tam dört milyar lira ve götürüp oraya boca etmişler.
Dudak uçuklatan harcamalarıyla yüz otuz milyar liralık devasa bütçesiyle İçişleri, Dışişleri, Enerji ve Tabii Kaynaklar başta olmak üzere toplam altı bakanlığı geride bırakan Diyanet'in Amerika Birleşik Devletleri'nde külliye yaptırdığı ortaya çıktı.
Konferans salonları var, camiler var, eyvallah. Peki başka? Oteller var. Başka? Yüzme havuzları var. Peki başka? Türk hamamları var. Keselenmek için, arınmak için Türk hamamları var. Başka villalar var. on bir tane Amerika'nın göbeğine villa yapmışlar.
İYİ Parti Grup Başkan Vekili Turhan Çömez, Diyanet Amerika Birleşik Devletleri'nde milyon dolar harcamış. Mal varlığı doksan milyon dolardan fazla, gelirinin iki katı da masrafı var. Yıllık zararı ise iki nokta beş milyon dolar diyerek önerge vermişti.
Ve iki buçuk milyon dolar zarar etmişsiniz. Bu da yetmezmiş gibi yıllık tam yedi yüz bin dolar eşin, dostun, çoluğuna, çocuğuna iş bulmak için iş istihdam alanı açmışsınız ve bunlara maaş olarak ödemişsiniz.
Cumhurbaşkanı Yardımcısı Cevdet Yılmaz, Diyanet'in şirket kurup milyonlar harcayarak A B D'de yüzme havuzu, hamam, restoran, villa yaptırdığı iddialarını doğruladı.
Amerika Diyanet Merkezi, A B D'deki Müslüman toplumun dini, ahlaki ve manevi değerlerini güçlendirmek, Türk ve Müslüman toplumun ihtiyaçlarını karşılamak için yapıldı. Bu merkez, kar amacı gütmeyen bir organizasyon olup vergiden muaftır.
Ben de soruyorum şimdi, bu milletin dört milyar lirasını götürüp Washington'a, Beyaz Saray'ın dibine zarar etmek için mi götürüyorsun? Yani bu kurumun amacı zarar etmek mi Sayın Yılmaz? Asgari ücretlilerin geçimini sağlayamadığı, emeklilerin akşam pazardan çürümüş ürünleri toplamak zorunda kaldığı bir ülkede dört milyar lirayı niye götürdün, Amerika'ya gömdün? Ben bunun hesabını sormak istiyorum.